Namaza gittin. Cemaatle namaz kılıyorsun ikindi namazı. Namazın ikinci rekatında fark ettin ki gaz çıkarttın. Olabilir mi? İnsansan olur. Robotsan merak etme, gaz falan çıkartmazsın. Ama insansan namazla mükellefsin demektir. Ve insanların burnu kanar, gaz çıkartır ya da sivilcesi patlar. Ve abdesti bozulur. Sen de ikinci rekattayken abdestin bozuldu. Şimdi Allah açığı da bilir, gizliyi de bilir. Sen sadece bunu kendin biliyorsun. Yanındaki insanlar ses duymadı. Belki kokusunu alabilir. Ama ses duymadılar. Şimdi sen orada ister namaza devam edebilirsin, İstersen hemen namazı bozabilirsin. Namaza devam edersen etrafındaki insanlara abdestin bozulmadığı izlenimini vermiş olursun. Kokuyu aldılar ama. Ses duymadılar ama kokuyu aldılar. Birisi abdestini bozdu. Onların, onların ayıplamasından korktuğun için olayı gizlemek adına abdestsiz bir şekilde secdeye gidebilirsin. Ama İslamiyet'te abdestsiz bir şekilde kulun alnı secdeye değdiği anda ne olur? Ef'ali küfürdendir, kafir eden fiillerdendir. Kafir olursun. Abdestini çıkarttığın anda kan aktı. Bir baktın parmağından kan akıyor. Ne demek bu? Gördün sen onu. Abdestin bozuldu. Hemen o anda ne yapacaksın? Sağa ve sola selam vereceksin. Ve olduğun yerde oturacaksın. Eğer cemaatin önündeysen, cemaatin arka saflarındaysan, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Ayşe anamız rivayet ediyor. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Sizden herhangi birisinde bir hades vaki olursa, cemaatle namaz kılarken hades vaki olursa, hades ne demek? Bir pislik. Ya kan akacak, ya sivilce patlayacak ya da gaz çıkartacaksın. Ya da idrarın çıkacak. Hissedeceksin bunu. Buna hades demektir. Hades denir. Namazın şartlarından bir tanesine hadesten taharet. Üzerinde bir pislik oluşursa, bir gaz falan çıkartırsan abdest alman gerekiyor. Şimdi namazını kılıyorsun cemaatle ve hades vaki oldu. Ne yapacaksın? Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki, orta saflarda ya da gerilerdeysen hemen burnunu tutacaksın. Camiden yavaş yavaş geriye doğru çıkacaksın. Camiden ayrılacaksın. Namaza devam etmeyeceksin. Alimler hadis işaret ederken diyorlar ki, buradaki Muhammed Aleyhisselam'ın burnunu tutup ayrılacaksın demesindeki mana, hikmet, burnum kanıyor izlenimini vermektir. Cemaate bak, ben gaz çıkartmadım. Hakkımda yanlış bir kanaatte bulunmayın. Burnum kanadı. Burnunu tutuyorsun. Güya burnu kanadı ki namazdan ayrılıyor. Bu izlenimi vermek için fitne oluşmasını, şeytanların vesvese vermesini engellemek için yapılmış olan bir edeptir. Bakın bu peygamber edep peygamberidir. Muhammed Aleyhisselam bize namazdan, namazdayken gaz çıkarttığında ne yapacaksın? Bunu bile öğretiyor. Sahabeden nakil yapayım.
Ebu Hureyre olacak radıyallahu anh. Buyuruyor ki Resulullah Aleyhisselam bize tuvalette kazai hacetimize varıncaya kadar nasıl bevletmemiz gerektiğini bile öğretti. Bakın bugün ne istiyorlar? Bugün karışmayan bir peygamber istiyorlar. Tamam peygamberimiz olsun, pamuk dede olsun o ama hiçbir şeyimize karışmasın. Pamuk dede, şeker, ahlak numunesi ama bize hiçbir şey söylememiş. Hiçbir nakilde bulunmamış, bir tane hadisi yok. yirmi üç sene boyunca hiç konuşmamış. Sakalları varmış, nur yüzlüymüş, çok güzelmiş, mucizeler fışkırtmış ama hiçbir şey konuşmamış. Hadis yok. Böyle bir peygamber istiyorlar. Konuşmayan robot bir peygamber istiyorlar. Konuşmasın. Biz hayatımızdaki yüzlerce, binlerce haramı ortadan kaldıralım. Keyfi bir yaşam sürelim. Bunu istiyorlar. Böyle bir peygamber yok. Sahabi diyor ki tuvaletimize varıncaya kadar bize öğretti. Tuvaletine karışan bir peygamber başka neyine karışmaz ki? Yatak odada, odana da karışır, işine de karışır, yıkanmana da karışır. Yıkanmana da karışır. Ticaretine de karışır. Bu Allah'ın peygamberi. Şeriatı Allah onunla sana tevdi etmiş. Onu seçmiş, seni seçmemiş. Sen bir peygamber değilsin. Şu halde kime tabi olmak zorundasın? Allah'ın peygamberine tabi olmak zorundasın. Haşr suresinin buyruğuyla Resul size neyi emrederse onu alın. Neyi yasaklarsa ondan sakının. Bakın Allah'ın peygamberi neyi emrediyorsa alacaksın diyor. Emrederse. Peygamber emredebilir mi? İnsan emredebilir. Allah diyor ki neyi emrederse alın. Emretme hakkına sahip. Sen de diyorsun ki hayır peygamber bana karışamaz. Bu nasıl Müslümanlık? Men yuti'ar rasule fakat Allah diyor Kur'an. Kim Resul'e itaat etti? O Allah'a itaat etti. Sen ise diyorsun ki ben Resul'e itaat etmem. Kime itaat ettin? Şeytana itaat ettin. Allah ile aramıza girme hoca diyor. Bir tanesi bana mesaj yazmış. Allah ile aramıza girme hoca diyor. Ben de bunu yazdım. Kardeşim ben şeytanla arana giriyorum. Allah ile değil. Allah ile aramıza zaten Muhammed Aleyhisselam girdi, sahabiler girdi, alimler girdi. Kur'an ve sünnet bunun delilleri dolu. Allah ile kul arasına başka kul giremez dedim mi bütün ayet ve hadisleri inkar etmiş olursun konuyla alakalı. Allah, madem Allah ile kul arasına girilmez, neden peygamberle bize ulaştı Allah? Binlerce yıldır Allah'ın usulü bu. Kullarına ulaşmak için bir peygamber seçiyor, insan seçiyor. Yani benimle arasına başka bir insanı koyuyor Allah. Ve bana diyor ki bu kuluma tabi olmazsan seni cehenneme atarım. Hani girilmezdi? Bizim vazifemiz de, benim vazifem şeytanla senin arana girmek. Senin aranı bozmak zorundayım ben. Ben şeytanla senin aranda bir fitneciyim. Şeytanla senin dostluğunu, yakınlığını bozmak zorundayım. Bozmazsam o seni cehenneme götürecek. Onun tek amacı vardır. Şeytan Müslümana düşman olan dört tane en büyük düşmandan bir tanesidir. Tek gayesi vardır. Bizi ateşe götürmek, cehenneme götürmek. Allah bizi muhafaza etsin kardeşler. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor?
Bir kimse son rekatta, namazın son rekatında oturuyorken hades vaki olsa ve selam vermemiş olsa onun namazı geçerlidir. Namazı bozulmamış olur. Alimler bu hadisi nasıl şerh ediyorlar? Eğer son oturuşta tahiyyatı bitirdiyse, tahiyyatı bitirdikten sonra kan bile aksa, hades vaki olsa bu kişinin namazı bozulmamış demektir. Namazını bitirir ve namazı vakidir, geçerlidir diyor. Şimdi bakın, Allah açıkta olanı da gizli olanı da bilir ayetini okuduk ya. Şimdi o üçüncü rekatta abdesti bozulan Müslüman kardeşim, insanların ayıplamasından korktuğu için, gururunu yediremediği için namaza devam etse ne olur? Dinden çıkar. Kardeşler, gururu mururu bırak. Din ne diyorsa sen bunu yap. Allah'ın peygamberi diyor ki hemen yerine otur yahut da arka taraflara yakınsan hemen git. Abdestini tazele, sonra dön, tekrar namazını kıl. Ama sen ne diyorsun ya şimdi beni ayıplarlar, arkadaşlarım benimle alay eder, makara yaparlar. Arkadaşlarının makarasını, alayını boş ver. Ahirette şeytan seninle alay etmesin. Cehenneme girsen, binlerce insan seninle alay etse daha mı iyi? Sen cennete gir. Alay edici konuma sen gel bu sefer. Hani sen dünyadayken insanlar seninle alay ediyordu ya, sen sohbete gidiyor, gidiyorsun diye, namaz kılıyorsun diye, zikir çekiyorsun diye seninle alay ediyorlardı ya. Şimdi sen onlarla alay edeceksin. Çünkü onlar cehennemde, sense cennettesin. Allah bize nasip etsin. Amin. İşte kardeşler, Allah açık olanı da bilir, gizli olanı da bilir. Şu halde gizli durumlarda, insanların bizde vakıf olmadığı bazı hallerde onlar bizi bilmiyor diye Allah da bizden gafil diye düşünmeyeceğiz. Şeytan bizi bu noktada kandırır. Etrafında kimse yoksa tamam o günahı işleyebilirsin, serbestsin der. Hacı Bektaş Veli, Allah ona rahmet etsin. Tarikat ehlidir. Osmanlı'nın ilk yıllarının büyük velilerindendir. Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş, Ahmet Yesevi bunlar muasırdır. Aynı dönem yaşamışlardır. Osmanlı'nın temel taşını atmış olan Allah, Allah dostlarıdır. Mevla inşallah cennette bizi görüştürsün. Amin. Hacı Bektaş Veli'nin bir sözü var, makalatta geçer. Şöyle der. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Allah her Müslümanın bedenine eklem yerlerini çalıştırması için üç yüz altmış tane melek yaratmıştır. Bakın eklem yerleri. Şu parmağımda benim şu anda iki tane eklem var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki parmağındaki iki eklemi hareket ettiren iki tane melek var. Bedenimizde üç yüz altmış tane eklem vardır. Bütün bu eklemleri hareket ettirmek için Allah üç yüz altmış meleği bedenimize çalış, çalışma işçisi olarak vermiştir. Birer işçidir bu melekler. Şimdi Hacı Bektaş Veli Hazretleri bu hadis-i şeriften delil alıp şöyle diyor. Sen ki diyor yanında bir insan var diye utanıyorsun, küfür etmekten korkuyorsun, utanıyorsun, hırsızlık yapmaktan korkuyorsun, utanıyorsun, zina etmekten korkuyorsun.
Senin imanın ne kadar zayıf ki üç yüz altmış tane melek devamlı surette seninle beraber ve sen bu üç yüz altmış tane salih melekten, devamlı Allah'ı zikreden melekten, senin bedenini hareket ettiren melekten utanmıyorsun da her türlü günahı ben yalnızım diyerek işlemeye devam ediyorsun. Bakın imandaki uzaklığımızı nasıl yakine erdirmiş Hacı Bektaş Veli Hazretleri.